Arkadaşlar merhaba. Güzel bir kamp başlangıcındayız. Ne yapacağız bu kampımızda? Paragrafla ilgili tüyolar vereceğiz. Konuları sunacağız. Örnek sorularımızı çözeceğiz. A noktasından B noktasına geçiş yapacağız. Şimdi korkulu rüyamız olabilir. Neden? Çeldiricisi çok yüksek olan sorular paragrafla ilgili karşımıza çıkabiliyor. Hocam ne yaparız da bu sorunlarımızı aşarız? Paragrafla ilgili sorunlarımızı nasıl aşarız? Bununla ilgili püf noktalarını ara ara vermeye çalışacağım. Arkadaşlar bana şunun garantisini verirseniz, hocam siz anlatın, ben dikkatlice takip edeceğim. Sonrasında ödevlerimi düzenlice yapacağım derseniz emin olun güzel bir noktaya birlikte taşıyacağız. Sorunlarımızı çözeceğiz. Şimdi kaç soru var hocam? 7 tane dil bilgisi, 7 tane cümlede anlam, sözcükte anlam olduğunu düşünürsek toplam 14, hadi 15, zaman zaman değişebilir. 14-15 tane soru aslında paragraf harici. Peki paragrafa kaç soru kalıyor 40 soruda? 40 soruda paragrafa 24-25 tane soru kalıyor. 26 tane soru kalabiliyor. O zaman hiç de azımsanamayacak kadar önemli olduğunu, konunun önemli olduğunu tabii ki söyleyebiliriz. Şimdi paragrafla ilgili sorunumuz tek yönlü olmayabilir. Ne olabilir? Hocam okurken çok sıkılıyorum diyebilirsiniz. Hocam çeldiricilerde çok takılıyorum. Hocam sözcükleri yanlış okuyorum. Ya da paragrafta geçen sözcüklerin anlamını bilmiyorum. Konsantre olamıyorum. Yoğunlaşamıyorum. Bir sürü gerekçe olabilir. Bunları nasıl aşacağımızı da rehberlik yaparak aslında anlatarak devam edeceğiz. Rehberlik demişken konu anlatımlarımızı ve soru çözümlerimizi genel olarak nereden yapacağımızın bilgisini de vereyim. Şimdi çok teknik detay olarak girecek miyiz? Girmeyeceğiz. Sıfırdan 20'ye, 21, 22'ye kadar çıkabilirsiniz. Ama böyle birkaç tane çok incelikli soru olacak. Bu kamp arkasından yapacağımız çalışmalarla eksiklerinizi tamamıyla kapatmayı planlıyoruz. Şimdi konu olarak ENS Yayınları'nın Türkçe defterini kullanacağım. Arkadaşlar eksiksiz ve fazlasız olduğunu düşündüğüm bir defter. Şimdi bu defterde neler var neler yok. Türkçe adına üniversite sınavında karşılaşacağınız bütün konular ve örnek numune sorular var. Soru anlamında çok doyurur mu sizi? Hayır. Ama konu anlamında eksiğiniz kalmaz. O kadar net söylüyorum. Sizi gereksiz bilgilerle de yormaz. Güzel, eğlenceli bir defter arkadaşlar. İçinde oldukça renkli bir anlatım göreceksiniz. Çok isabetli, ideal örnek soruları da, konuları da göreceksiniz. Peki hocam soru takviyemizi paragraf anlamında nereden yapacağız? Bunu da ENS Yayınları'nın Yine Paragraf Soru Bankası'ndan yapacağız. Arkadaşlar bu iki kitabımız yabancı değil. Kendi kitaplarımız. İsmim Mikail Öztaş. Çokça kitapta dokunuşum olduğunu düşünüyorum. Daha önceden YouTube çalışmalarımız oldu, soru çözümlerimiz oldu ama kamp anlamında yeni bir başlangıç olacak benim için de. Birlikte neler yapabileceğimizi zamanla çok daha iyi görmüş olacağız. Şimdi hocam ilk konumuz ne? Neyle başlıyoruz? Anlatım biçimleriyle başlıyoruz. Anlatım biçimleri, düşünceyi geliştirme yolları. Paragrafta ana düşünce, paragrafta yardımcı düşünce, paragrafın yapısı gibi. Paragrafın bütün alt konu başlıklarını burada göreceğiz. İlk konumuz anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yolları. Daha özelinde de anlatım biçimleri olarak giriyoruz. Altını ne yaptım? Çizdim arkadaşlar. Anlatım biçimleri. Sonra neyi işleyeceğiz hocam? Düşünceyi geliştirme yollarını işleyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi tekrar konu alt başlıklarımıza bir bakalım. Bakın anlatım biçimleri olarak neler geçecek hocam? Açıklama, tartışma, öyküleme ve betimleme. Burada açıklama ve tartışmayı birbirine yakın akraba konular olarak alacağız. Öyküleme ve betimlemeyi de yine birbirine yakın akraba konular olarak alacağız. Sonrasında düşünce geliştirme yollarından tanımlama, örnekleme, karşılaştırma, tanık gösterme, benzetme, sayısal verilerden yararlanma gibi konu başlıklarımız da olacak. Dediğim gibi dikkatli takip ederseniz sorunlarımız çorap söküğü gibi bir bir çözülecek. Arkadaşlar anlatım biçimleri içerisinde 4 başlık saymıştık ya. Şimdi yine bu başlıklarımızı görüyoruz. Şimdi niye böyle başlıklar var? Anlatımlar niye farklılık arz eder? Çünkü kime, neyi, niçin anlattığımıza göre değişecek bu konu başlıkları. Arkadaşlar amacımız nedir? Birine bilgi aktarmaya mı çalışıyoruz? Yoksa akıcı bir metin olarak hafızada kalmayı mı amaçlıyoruz? Ya da bir düşünceyi döndürmek ve değiştirmek mi istiyoruz? Amacımız neyse buna göre anlatım biçimimizi de ne yapmamız lazım? Seçmemiz lazım. Gel bakalım anlatım biçimleri. Yazılı anlatımda seçilen konuya, yazının türüne ve yazılış amacına, amacı özellikle yine çizdim burada. Amacımız çok önemli. Amaca göre anlatım biçimi belirlenir. Anlatıcı amacına uygun olarak ele aldığı konuya en uygun anlatım biçimini seçerse başarılı olur. 4 başlığımız akraba başlıklar, açıklayıcı ve tartışmacı anlatım, öyküleyici ve betimleyici anlatım olarak 4 başlığımız. Peki hocam neden açıklayıcı ve tartışmacı anlatım akraba? Çünkü bunlar öğretici, yani düşünsel anlatımda fıkra, söyleşi, deneme, makale, eleştiri gibi öğretici anlatımda başvurulan anlatım biçimleridir. Peki hocam öyküleyici ve betimleyici anlatımın akrabalıkları neye dayanır? Bunlar da sanatsal anlatımda daha çok başvurulan anlatım biçimleridir. Ne gibi hocam? Roman, öykü, masal, tiyatro gibi türlerde daha çok kullanılacaktır. Böyle bir ayrım var. Hadi bakalım ilk konu başlığımız olan açıklayıcı anlatıma, yani açıklamaya birlikte bakalım. Hocam amacımız ne? Bilgi vermek. Birilerine bir şeyler öğretmek. Öğretici bir tutum sergilemek. İşte burada kullanacağımız anlatım biçimi Açıklayıcı anlatım olacak. Okuyucuyu bilgilendirmek amacıyla yazılan yazılarda kullanılan anlatım biçimi olduğunu söyledik. Ele alınan konu kavram tek öğretme, bilgi verme amacıyla bir konu, bir düşünce veya bir kavram anlatılır. Düşünce bunun etrafında yoğunlaşır. Hocam bir örnek verseniz. Yani bu cümleler biraz kafamda oturmadı, kafama yatmadı. Bir örnek verirseniz tabii ki yetişkin bir insanın söz varlığı aile çevresi dışındaki ilişkilerinden etkilenir. Çocuklukta görüldüğü gibi annenin dilindeki ses özellikleri korunsa bile öğrenim işi, meslek ilişkileri, hatta evlilik sonucunda başka çevrelerden kimselerle birlikte yaşama dolayısıyla söz varlığı büyük ölçüde değişime uğrar. Bunlar bilgi mi içeriyor? Evet, bu cümleler bilgi içeriyor arkadaşlar. Ya da şöyle ifade edeyim. Bir olay aktarımı var mı burada? Yok. Nesnelerin veya mekanların sözcüklerle resmi çiziliyor mu? Hayır. Peki hocam öyle bir düşünce değiştirilmeye çalışılıyor mu? Hayır. Evet, yapılan şey sadece bilgi aktarımı. Bu yüzden yetişkin insanın dili, söz varlığı ve seçilen sözcükler açısından anne dilinden farklı olabilir dedik. Akademik metinlerin çoğunda, hemen hepsinde bu dil kullanılır arkadaşlar. Şimdi bir tanım yapacağım sizin için. Çok eskilerden getirdiğim bir tanım. Dil insanlar arasında anlaşmayı sağlayan tabii bir vasıta, kendisine mahsus kanunları olan ve bu kanunlar çerçevesinde gelişen canlı bir varlık, temeli bilinmeyen zamanlarda atılmış gizli içtimai bir müessesedir. Hocam çok hızlı olmadı mı? Hızlı oldu. Bunu niye bu kadar hızlı söyledim? Evet, yorumlarda artistlik yapmayın diye. İstediğim zaman hızlı olabiliyorum. Baktınız yavaşladım. O zaman da 1,5 veya 2 hızında dinleyebilirsiniz. Arkadaşlar, burada bilimsel bir metnin ya da açıklayıcı bir metnin örneğini size sundum. Açıklayıcı anlatım artık tartışmacı anlatımla, öyküleyici ya da betimleyici anlatımla karıştırmayacağınızı umuyorum ve geçiyorum. Şimdi geçtik tartışmacı anlatıma. Arkadaşlar, tartışmacı anlatım bir düşünceyi desteklemek ya da değiştirmek için kullanılan anlatım tekniğidir. Yine bilgi ve düşünce ağırlıklıdır. Dikkat edin. Neye benziyor biraz? Açıklayıcı anlatıma benziyor. Şimdi burada bilmemiz gereken önemli husus, tartışmacı anlatım sadece bir düşünceyi değiştirmek için kullanılmaz. Aynı zamanda desteklemek için de kullanılabilir. Bir düşünceyi çürütmek amacıyla kullanılabilir. Düşünceyi geliştirme yollarından örnekleme, karşılaştırma ve tanık göstermeden yararlanılarak ele alınan düşüncenin niçin doğru olduğu ya da olmadığı açıklanır. Tartışmalarda sunulan görüş bizi ana düşünceye götürür dedi. Buradaki açıklamalar çok çok önemli. Niye tartışmacı anlatımda karşılaştırmadan, örneklemeden, tanık göstermeden yararlanılıyor? Bunları yapmadan bir fikri çürütemezsiniz. Bir görüşün aksini ifade edemezsiniz kolay kolay. Bu yüzden bunlardan yararlanıyor. Şimdi arkadaşlar tartışmacı anlatımda savunulan görüş ne? Bunu iyi tespit edebilmek lazım. Soru işaretleriyle bizi yönlendirecektir. Bakın, tartışmacı anlatımda soru cümleleri bize ipucu verir.
Soru cümleleriyle birlikte biz neyi görürüz? Düşüncemizin değiştirilmeye çalışıldığını görürüz. İşte savunulan görüşü de burada fark etmemiz lazım. Bu savunulan görüş neymiş? Ana düşünceymiş. Yazının ana düşüncesiymiş. Ana düşünce sorularını biliyorsunuz. Paragrafta gelen ana düşünce soruları asıl anlatılmak istenen düşünce, konu, bunlar ana düşünce sorularıdır. Şimdi bir tane de örnek verir misin hocam? Elbette veririm. Dil özleşmesine karşı olanlar derler ki dil özleşirse babalarla oğullar anlaşamaz olurlar. Oysa asıl korkulacak durum, bakın oysa asıl yani korkulan bir şey var ama asıl korkulan düşünceyi değiştirmeye başladı bile. Asıl korkulacak durum babalarla oğulların hiç çatışmasız uyum içinde yaşıyor olmalarıdır. Evet. Gelişen uygarlık içinde çatışma olmasından daha doğal ne olabilir ki diyor. Yani buradaki ana düşünce ne arkadaşlar? Savunulan düşünce, ana düşünce ne? Çatışmanın aslında korkulacak kadar kötü bir şey olmadığı. Çatışmanın aslında olması gereken bir şey olduğu. Bakın nasıl da fark ediliyor, bir düşünceyi değiştiriyor ve kendi düşüncesini ortaya koyuyor, ispatlamaya çalışıyor. Bizi inandırmaya ve ikna etmeye çalışıyor. İşte tartışmacı anlatım üslubu bu. Hadi geçelim. Şimdi hocam daha çok sanatsal metinlerde kullanılan bir anlatım biçimine geçtik mi? Evet. Ne bu anlatım biçimi? Öyküleyici anlatım ya da öyküleme diye geçer. Ne yapılır hocam öykülemede ya da öyküleyici anlatımda yapılan şey şu. Bir olay aktarılır. Olay insanı sürükler. Olay içerisinde kişi, yer, zaman unsurları olur. İşte bunlar bizi nereye götürür? Öyküleyici anlatıma götürür. Yaşanmış ya da yaşanabilecek bir olayın, bakın bir olayın yaşanmış ya da yaşanabilecek olay, dikkat. Yani illa yaşanmış olaylar anlatılmayacak, yaşanabilecek tarzda kurgusal olaylar da var. Zaman ve kahraman unsurlarına, zaman ve kişi unsurlarına bağlı olarak kaleme alındığı anlatım biçimi. Öyküleme, yaşamı eylem içinde görme ve göstermedir. Burada eylemin altını yine çiziyorum arkadaşlar. Akış varsa, fiil varsa, böyle zaman akışı, mekan akışı varsa öyküleyici anlatıma yoğunlaşın lütfen. Bu yüzden öykülemede olaylar belli bir sıra içinde ve hareketli olarak anlatılır. Öyküleme sözcüklerle film yapmak gibidir. Oo, bu çok güzel bir ifade ya. Bunun da altını çizeyim mi müsaadenizle? Evet. Öyküleme için kullanılacak çok güzel bir ifade. Sözcüklerle film yapma işi. Bakın betimlemede de başka bir cümle kullanacağız. Sözcüklerle resim yapmak betimleme. Sözcüklerle film yapmak öyküleme. Ne kadar güzel bir açıklama. Öz. Öyküleme ikiye ayrılır. Burayı da biraz hızlıca geçeceğim izninizle.
Evet, ilk öyküleme nasıl olur? Açıklayıcı öyküleme şeklinde olur. Öğretici niteliktedir arkadaşlar bu öyküleme. Bilgiler oluş sırasıyla verilir. Hadi bakalım örnek. Anadolu ve Trakya'daki cemiyetleri birleştirmek isteyen Mustafa Kemal, milleti temsil eden bir kurul oluşturmalıydı. Bu yüzden bir genelge yayımladı. Bu genelge sayesinde milli güçleri bir arada tutmayı ve düşmana karşı ortak hareket etmeyi amaçlıyordu. Bakın burada bir bilgi aktarımı da var sanki. Dikkat edin. Bilgi aktarımı var. O halde açıklama, açıklayıcı anlatım özellikleri taşıyor ama olay akışı da var. Bu yüzden her ikisi de olduğu için açıklayıcı öyküleme olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Bu genelge sayesinde milli güçleri bir arada tutmayı ve düşmana karşı ortak hareket etmeyi amaçlıyordu demiştik. Bazı güçlüklerle karşılaşsa da genelgeyi yayımlamayı başardı. Aksiyon var, hareket var, fiil var, öyküleyici anlatım illaki var. Aynı zamanda bilgi de veriyor, açıklıyor da. Açıklayıcı ve öyküleyici anlatım bir arada. Dolayısıyla açıklayıcı öyküleme diyoruz bu türe. Şimdi diğerine bakalım. Diğerine izlenimsel yani sanatsal öyküleme. Bu da daha çok romanlarda, öykülerde, anı türünde karşımıza çıkan bir öyküleme metodu. Roman, öykü, tiyatro, senaryo, anı, günlük gibi edebi türlerde, bakın edebi türlerde karşımıza çıkıyor. Bu tür öykülemeye başvuruluyor. Bu öykülemede mecazlı ifadeler, sanatlı benzetmeler ve öznel anlatımlardan faydalanılıyor. Öznel anlatımlar, benzetmeler, sanatlı söyleyişlerden izlenimsel öykülemede, sanatsal öykülemede yararlanılıyor. Hocam örneğini duymadan benim kafama yatmıyor. Hadi örneğine bakalım. Kalktığımda yağmur dinmişti. Gece yağmurun evimizin teneke damına hızlı hızlı düşmesi beni epey korkutmuştu. 3-4 gün kapıdan dışarıya çıkamayacağımı sanmıştım ama durmuştu işte. Sıcak bir de rüzgar esiyordu. Lodos olmalıydı. Okul İstanbul'dan gelecek iki öğretmeni beklediği için baş öğretmenin buyruğuyla bir hafta kadar kapatılmıştı. Aksiyon var, fiil var, eylem var, akış var, olay akışı var, mekan var, öğretmen var yani kişi var. Bütün bunlar bizi neye götürdü? Öykülemeye götürdü. Ama burada neyi göremiyoruz? Çok öyle açıklayıcı bilgi yok. Bir şeyler öğrenmemiz gerekiyor mu? Hayır. Akışa kendimizi kaptırıyoruz. O halde sanatsal bir öykülemeyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Bir romandan alınan bir kesit gibi görünüyor. Evde oturmak belki iyiydi ama canımı sıkıyordu. Odun kesmek, öküzleri sulamak, gübreleri küreyip bahçeye atmak olmasaydı demiş. Burada sanatsal öykülemenin örneğini gördük. İki tane öyküleme: açıklayıcı öyküleme, sanatsal öyküleme. Unutmadık, cebe koyduk, geçiyoruz yeni bir anlatım biçimine. Arkadaşlar son olarak dördüncü anlatım biçimimize bakıyoruz. Hangi anlatım biçimi? Betimleme ya da tasvir etme. Yani betimleyici anlatım biçimine geçtik. Betimleme ve tasvir etme birbiriyle çok ilişkili, birbiri yerine kullanılabilecek ifadeler, sözcükler. Anlatılanları okuyucunun zihninde canlandırmak amacıyla başvurulan anlatım biçimidir. Bakın öyküleyici anlatımda ne demiştik? Sözcüklerle film yapma işi demiştik. Şimdi betimleyici anlatım içinde sözcüklerle varlıkların resmini yapmaktır diyoruz.
Yani sözcüklerle resim yapıyorsak buna biz betimleme diyoruz. Hocam nasıl yaparız? Kapatın gözlerinizi. Sonrasında odaklanın bakalım. Yeşil, kocaman bir ağaç gövdesinde küçücük bir kuş cik cik ötmekteydi. Kuşun kanatları sarı, gövdesi kırmızıydı. Buralarda çok da görülmeyen bir kuştu. Ben de gözümü kapatmış oldum bu arada. Evet, ne görüyorsunuz arkadaşlar? Ağaç içerisinde renkli bir kuş görüyorsunuz. Cik cik de ötüyor. O sahne gözünüzün önünde ne yaptı? Belirdi. Dolayısıyla betimleme yaptım. Sözcüklerle resim çizdim. Betimleme bu. Şimdi gıcırdayan tahta merdivenlerle çıkılan üst katta kapısı ardına kadar açık kocaman bir oda vardı. Evet, oda hepinizin gözünün önüne kapısıyla birlikte geldi. Yerde antika sayılabilecek el dokuması kırmızılı lacivertli bir halı seriliydi. Karşıdaki konsolun üzerinde Saksonya lambaları duruyordu. Evet, bu da örneğimiz. Neye örnek yine? Betimleyici anlatma örnek oldu. Hepsi saksı, odası, kapısı gözümüzün önünde canlandı. Neden? Çünkü sözcüklerle resim yapıldı. Buna biz betimleyici anlatım ya da betimleme diyoruz. Geçiyoruz. Öyküleyici anlatımda olduğu gibi betimleyici anlatımda ikiye ayrılır. Açıklayıcı yani öğretici betimleme, bir de izlenimsel yani sanatsal betimleme, tıpkı öykülemede olduğu gibi. Peki hocam açıklayıcı betimleme nasıl? Öğretici nitelikte coğrafya kitaplarındaki yer anlatımları buna örnektir. Mesela bu bölge Anadolu'nun Akdeniz kıyıları boyunca genişliği 120-180 kilometre arasında değişen bir şerit meydana getirir. Akdeniz kıyısında 120-180 kilometre uzunluğunca bir şerit gözümüzün önünde canlanabilir. Batıda Ege bölgesine komşu olur, kuzeyde İç Anadolu'dan ayrılır. Akdeniz bölgesinin çatısı Toros Dağları tarafından meydana getirilmektedir. Bakın burada Akdeniz bölgesinin haritasını bile çizebilirsiniz bu ifadelerden. Niye? Bilgi veriyor bize ve bunu resim çizdiriyor tabiri caizse sözcüklerle bu şekilde yapıyor. Açıklamayla betimlemenin birleştiğini gördük. Açıklayıcı betimleme. Gel izlenimsel yani sanatsal betimlemeye de bir bakalım. Sanat amaçlı olduğundan mecazlar, benzetmeler, kişileştirmeler, öznel anlatım, somutlama, soyutlama ve benzeri yer verilir. Roman, öykü, şiir gibi türlerde kullanılır. İzlenimsel betimleme. Benzetmeler olacak, mecazlar olacak. Yani sanatsal öykülemeye benziyor ama fark ne? Birinde olay sunum aktarımı var, birinde biraz daha resim aktarımı var. Geçtik nereye? Örneğimize geçtik arkadaşlar. Sanatsal betimlemenin örneğine birlikte bakıyoruz. Birden havada karanlığı bir ustura gibi acısız ve belirsiz yaran bir beyaz şimşek parladı. Rüzgarın ıslaklığı içinde durmadan bir kol, bir ışıklı sis sütunu keramet gösteren nurdan bir asa gibi uzandı. Ardından tatlı cilalı bir güneş açtı. Arkadaşlar, şimşek gözümüzün önünde canlandı, o gitti ne geldi, güneş çıktı, güneş açtı. Biz bunlara şahit olduk, bunları gözümüzde canlandırdık. Ama bunları yaparken kuru bir anlatımla karşılaşmadık. Benzetmelerden yararlanıldı. Nurdan bir asa gibi benzetmesi yaptı mesela. Evet, bir ışıklı sis sütunu keramet gösteren Evet, bu ifadelerin hepsi sanatsal ifadeler. Dolayısıyla bu sanatsal ifadelerle resim yapılıyorsa sözcüklerle biz buna ne diyoruz? Sanatsal betimleme diyoruz. Evet, şimdi destek noktamıza da bir dikkat edelim. İnsanlarda resmedilebilir mi sözcüklerle? Tabii ki. Eğer insan betimlemelerine yer verilmişse buna biz ne diyoruz? Portre diyoruz. İnsanın dış görünüşe yönelik ayırıcı niteliklerini tanıtan betimlemeye fiziksel portre, İç dünyasına yönelik ayırıcı niteliğini tanıtan betimlemeye ruhsal portre denir. Bilgi verdik, geçeceğiz. Bir daha tekrar edelim. Portre, insan anlatılıyorsa, insan betimleniyorsa portre. Bu portrede ikiye ayrılıyor. Bir, dış görünüş aktarılıyorsa saçının sarı olması, bıyıklı olması, sarışın olması, uzun boylu olması. Bunların hepsi fiziksel. Bunlar dış görünüşle ilgili fiziksel portre. Bir de ruh durumu, üzgün olması, ağlamaklı bakması. Bunların hepsi nedir? Ruhsal portrelerdir. İçinin kan ağlaması, acı duyması, sevinçle dolması. Bunlar da ruhsal portreler. Betimlemede duyular, duygular, gözlem ve izlenimler, kişileştirmeler, mecazlar, nitelik bildiren sözcükler önemli yer tutar. Yani gördükleri aktarılıyor, işittikleri aktarılıyor, gözlemler, izlenimler aktarılıyor. Bunlar önemli yer tutuyor. Sorularda bu unsurlara yer verilip verilmediği sorulur. Dikkat edin. Bunlara yer veriliyorsa betimlemedir. Geçiyoruz. Hocam açıklamayı, tartışmayı, betimlemeyi ve öykülemeyi gördük, işledik. Ama birkaç da soru çözelim, pekiştirelim. Sonra biz test çözerek daha güzel bir noktaya taşıyacağız diyorsanız hadi sorularımıza birlikte bakalım. Evet, parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmuştur dendi, bakıyoruz. Yaşamımızda çok önemli bir yeri olan ekmek sözcüğü pek çok deyimde kullanılmaktadır. Örneğin geçim sağlayacak bir iş bulmanın zorluğunu anlatmak için ekmek aslanın ağzında. Kendisi çalışmayıp başkalarının kazancıyla geçinme durumu için ekmek elden su gölden deriz. Geçimini sağlamada çok becerikli olmayı ekmeğini taştan çıkartmak deyimiyle karşılarız. Ekmeğe göz dikmek deyimiyle birinin geçimini sağlayan işi elinden almaya çalışmayı anlatmak isteriz. Bir kişinin geçimini sağlamak için çalışmasına da ekmek kavgası deriz dedi. Deyimleri açıklamasıyla birlikte verdi. Açıklamasıyla dedim. Açıkladı, bize bilgi verdi. Ne yapmadı arkadaşlar? Olay anlatımı yaptı mı? Hayır. Bir düşünceyi değiştirmeye çalıştı mı? Hayır. Sözcüklerle resim çizdi mi? Hayır. Bakın o halde öyküleme, betimleme, tartışma olamaz. Bize bilgi verdiğini söylemiştik. Tanık gösterme de düşünceyi geliştirme yollarından bir tanesi birinin sözüne yer verme durumudur. Sözüne güvenilir birisi olur bu genelde. Buna da yer verilmemiş. Bunu da eledim. Ne yapıldı? Dediğim gibi bilgi verildi. O halde doğru cevabımız C seçeneğidir deriz gönül rahatlığıyla. Bir diğer sorumuza bakalım. Yine anlatım biçimlerinden gelecek ama hangisi olduğunu bilmiyoruz. Sürpriz olacak. Birlikte bulacağız. Parçanın anlatımında aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisi kullanılmıştır diyor. Hızla artan iletişim olanakları sayesinde bilgiye kolayca erişebiliyoruz. Bu yolla bilgi dağarcığımız zenginleşiyor. Peki gelecekte en başarılı işleri en çok bilgi sahibi olanlar mı yapacak? Soru sordu. Dikkat! Konu anlatımında ne demiştim? Size soru yöneltiyorsa, kafanızı karıştırmaya çalışıyorsa muhtemelen amacı nedir? Kendi görüşünü ortaya koymak ve bunu savunmaktır. Bunu size dikte etmektir. Aşılamaktır. Buna inanmanızı sağlamaktır. Yani düşünceyi değiştirmek istiyordur. Tartışmacı üslup, tartışmacı anlatım. Hadi bu soruya elbette hayır diyeceğiz. Evet, savunulan düşünce ortaya çıktı. Çünkü geleceğin başarılı insanları bilgice zengin olanlardan çok şunları yapabilen kişiler arasından çıkacaktır. Bilgiyi analiz eden, içinde bulunduğu koşullar değiştiğinde bunlara uyum sağlayabilme, küresel nitelikli konularda uzmanlarla işbirliği yapabilme, çeşitli bakış açılarını göz önünde bulundurma ve düşüncelerini nesnel verilere dayandırarak açıklama. Bakın ne yaptı? Karşı görüşü ortaya koydu. Neydi karşı görüş? Bilgi, bilgili olmak, bilgi dağarcığımızı zenginleştirmek, bu önemli. Evet, bu önemli ama en önemli şey bu mu? Daha önemli şey bu değil. Ana düşünce ne? Bilgiyi analiz eden, içinde bulunduğu koşullara uyum sağlayabilen, küresel nitelikte yani dünya çapında konularda uzmanlarla işbirliği yapabilen, bakış açıları göz önünde bulundurma ve düşünceleri nesnel verilere dayandırabilen insanların başarılı olacağı, yani bilgili olanların kazanacağı değil, bunları tatbik eden, uygulayan, analiz ve sentez eden insanların başarılı olacağı ortaya kondu. Tartışmacı üslup burada görüldü. Doğru cevabımız D seçeneğidir diyorum ve geçiyorum. Arkadaşlar başka bir sorumuza geçiyoruz. Bakalım parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır dedi. Niğde eski nüfus memuru Avni Akbulut elinde yiyecek sepeti arkasında hammal sirkecide güzel Nevşehir Oteli'nin daracık kapısından girdi. Burada tek anlatım biçimi görmedik. Bundan sonrasında da görmeyeceğiz metinde. Hocam betimleme de var, öyküleme de var. Evet. Arkadaşlar ne demiştik? Öyküleyici anlatımla betimleyici anlatımın akraba anlatımlar olduğunu söylemiştik. Bunlar bu akrabalık ilişkisi gereği belki de sıklıkla birlikte kullanılırlar. Ayırt etmek zordur. Hangisi ağır basmış? Buna bakacağız. Bakalım devam edelim. Burayı daha da darlaştırmak ister gibi bir kenara dizilmiş olan mermer masalarda taşra esnafı kılıklı birkaç adam çay içiyorlardı. Yine bir olay akışı var. Evet, yine resmedilmiş şeyler var. Sözcüklerle resim çizilmiş ama olay akışı var. Avni Akbulut köşedeki camekanlı yere sokuldu. Katip nerede diye bitkin yarı duyulur bir sesle sordu. Akış devam ediyor. Fiiller var. Yani betimleme de var ama ağır basan şeyin biz olay akışı olduğunu görüyoruz. Kişi var, mekan var, olay da var. Bunların hepsi varsa neyi söyleyebiliriz? Öyküleyici anlatımın ağır bastığını söyleyebiliriz. Doğru cevabımız öykülemedir. Zaten örnekleme, tanık gösterme ve açıklamayı Eledik direkt. Hocam betimleme ve öyküleme, eğer betimleme ağır bassaydı bu kadar çok fiil, aksiyon, akış olmazdı. Betimleme ağır bassaydı epeyce bir geçemezdik olaylar arasında geçiş olmazdı ve orada nesnelere yoğunlaşır, orada kalırdık. O anda kalırdık çoğunlukla. Geçiyorum. Bu soruyu geçtim. Diğer bir sorumuz, parçanın anlatımında hangisi ağır basmaktadır diye sorulmuş yine. Bakalım, bir yazıhane düşünün. Camları tozlu, defterlerini sinekler kirletmiş olsun. Kasa defterinin kenarındaki mürekkep tam 4 seneliktir. Şimdi çok öyle olay akışı görebiliyor musunuz? Hayır. Ne görüyorsunuz arkadaşlar? Yazıhane var ortada. Camları tozluymuş, defterlerini sinekler kirletmiş. Yani gözünüzün önünde canlandırın lütfen. Böyle bir resim çizin bakalım. Kasa defterinin kenarında mürekkep 4 senelik eskimiş. Takvim 7,5 aydır koparılmamış. Hepsi gözünüzün önünde canlandı. Bakın ne yok? Olay akışı yok. Betimleme ile öykülemenin hangisinin daha ağır bastığını söyleyebilecek yeterliğe geldiniz mi? Bence geldiniz. Olay akışı yok, fiil yok. Ne var? Daha çok resim çizme var sözcüklerle. Her şey kasa üstündeki kalın siyah ciltler, onun yanı başındaki pres, mektup kopyasının ince yapraklı kalın defteri, yaz öğlesinin veya tepeleme doldurulmuş mangalın uykusuna teslim olmuştur. Sandalyelerin oturacak yerinde soluk minderler, mihveri etrafında dönmeye dönmeye döner olduğu unutulmuş koltuk dedi. Döner olduğu unutulmuş koltuk. Eski bir koltuk. Bakın bütün bunların resmini çizin desem çizebilir misiniz? Evet. Resim kabiliyeti olan her öğrencimiz, herkes çizebilir. Dolayısıyla sözcüklerle resim çizebilir mi insan? Çizebilir. Öyle olduğunda hangi anlatım olur? Betimleyici anlatım, yani betimleme olur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Geçiyorum. Arkadaşlar ilk günümüzde ne yaptık? İlk günümüzde açıklayıcı anlatım, tartışmacı anlatım, öyküleyici ve betimleyici anlatım, 4 tane anlatım biçimi üzerinde durduk. Örnek sorularını çözdük. Dikkat etmemiz gereken yerlere vurgu yaptık. Bundan sonra da böyle gideceğiz. İlk günümüz, ilk dersimiz bu şekildeydi. Umut ediyorum ki faydalı olmuştur. Takipte kalmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Bundan sonraki günlerde tekrar görüşmek üzere ama ödevlendirmemizi de yapalım. Öyle gidelim. Yani sınırlandırmak istemiyorum sizi. Anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yollarıyla ilgili genel olarak test çözebilirsiniz. Ama özellikle ödevlendirmek istediğim kaynak bu kaynaktır. ENS'nin paragraf soru bankasıdır. Bu kaynak hakkında ilerleyen günlerde daha detaylı bilgi vereceğim. Aslında proje bir ürün bu. Rehberlik yapan, yaptıran bir ürün. Yanlışlarınıza da odaklanan, doğrularınızı nasıl artırabilirsiniz? Bununla ilgili çok ciddi ve güzel tüyolar veren bir kitap. Bu kitabı takipte kalın, bizi takipte kalın. Güzel işler yapacağınızın teminatını veririm. Yine son olarak eğer daha önce bu kitapla tanışmış, görüşmüş, çözmüş olanlar varsa onların da yorumlarını isterim. Eğer zor olmayacaksa Kısaca yorumlarınızı belirtin. Ben de bu yorumları mutlaka dikkate alacağım. Karşılığında yazacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki günde görüşmek üzere diyorum tekrar. İyi çalışmalar.